Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün Fragpunk oyununa bir ilk bakış atacağız. Halen beta'da bu oyun. Bakalım neler bize sunuyor. Hadi geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, oyunumuz biraz uzun sürdü açılması ama sonunda açıldı. Evet. Burada bir sinematiğimiz var.
Use this. Make your own rules.
Ne dedi orada, kuralları sen koyma. Lord Philip.
It's my turn.
Çok değişik bir oyun arkadaşlar. Bakalım içeriği nasıl. Ben de severim böyle hızlı ve farklı oyunları. Genelde Apex falan oynuyorum zaten. Apex, Battlefield. Çok farklı bir konsepti var ya. Alışması zor gibi, bakalım ne oluyor. <clears throat> Kafaları büyütüyor falan. Ne oldu? Entering the game. Şu an Türkçe var mı acaba? Merak ettim, yok. Olsa herhalde kendisi yapardı zaten. Oyunun kendi bıraktığı şekilde bir başlayalım. Ne durumdayız? Tamam, kabul ediyoruz. <clears throat>
Rules. Everything has rules. But what if you could change the rules? Glunite.
Kuralları sen seçeceksin diyor sanırım.
Everything starts with it. It showed up in the world, then smashed it into shards. Now it powers the city and its people, and me. It gives Lancers special abilities, but now they can't live without it. So they go out to find it and fight over it every day. But it also lets us change the rules. Glunite can change the rules of reality itself.
Normal, klasik bombayı kur patlat mantığında sanırım da farklı farklı şeyleri var tabi.
And cards made of Glunite put that power right in your hands.
Ben de daha hiç yani oyun hakkında hiçbir bilgim yok.
You might think it's hard being a mercenary.
İlk defa şu an ne görüyorsam onu deneyimleyeceğim sizle birlikte.
But for Lancers, it's incredible. So get out there and grab some cards, okay? As for tomorrow, who knows? Let's start with something easy. Take a few steps forward.
Evet, şu an 190 FPS falan alıyorum.
Baby steps.
Ha, sola zaten kendisi de FPS koymuş. Grafikler gayet güzel duruyor bu arada. Biraz şey fazla gibi. Hemen onu bir küçük bir ayar yapalım. Sensitive'de şöyle 40 yapsam çok zor dönmesi.
Şöyle 75 falan mı yapsak? 0 0.70 yapayım da. Tamam. Yani böyle iyi gibi ya, 7.
Oh, watch your head. You need to crouch to get through here.
Tamam. Klasik.
Oh, well done.
Sıçrama.
Now go grab your favorite gun.
Hala sensitive'e alışamadım gibi. Evet, neyle alıyoruz? Ha, üstüne gelin.
Okay, let's shoot something.
Of.
It's more accurate if you aim, right?
Çok güzel duruyor lan. Bu arada <clears throat>
Nice. Maybe this isn't your first time? You just leveled up. Oh, wait, no, page. Sorry, forget I said. You did great.
hızlı koşmamız bu şekilde shift'le.
It's not all about shooting, though. Each Lancer has unique skills.
Bu arada oyunun grafiklerine cidden bayıldım.
Try one out.
O ne?
This is page 127.
Q. Uuu. Ne oldu?
Goddard's Vengeance. It's an area of effect. Oh, they're trying to dodge. I bet you get them anyway.
Değişik bir adam gelirken
Great. Do you want to try some of the other Lancers? Each of them has their own special skills.
birle tekrardan şeye geçtim.
Click on the Lancer list.
Q'la da geçiyordu büyük ihtimal.
Each Lancer has at least 3 skills.
Bakamadım.
You can view the skill descriptions here.
Ha. Şimdi ana karakterlerimizin sanırım hepsinin ayrı bir gücü var.
Alrighty, so
Tamam, bu heal'ci. Bize heal verecek kesin. Tamam, bu taret kuruyor sanırım. Ama bunlar ne işe yarıyor? Ha, burada gösteriyormuş. Ha. Yani Valorant'ta vardı sanırım bu tarz şeyler. Ben de pek Valorant oynamadım ama. Ne yapıyor? Bu da küçük taretler kuruyor. Taret kurma olayını sevdim. Onun haricinde bu eleman smoke mu? Oo, güzel. Bu neymiş? Şu adamın tutma olayı aynı. Yine Valorant'ta bir karakter vardı. Aynı bu şekilde elinde çeviriyordu falan. Çok benzer şeyler var gibi geldi bana. Grafik kalitesi çok hoşuma gitti bu arada.
O bu hem heal'ci hem de şey mi yapıyor? O zehir. Okey. Bu ne? Valocular şu an alta yazıyor. Hangi karakter neye benzediğini siz daha iyi bilirsiniz. Ben şu elemanı oynayacağım ya.
Here is the weapon list.
Bir de ne yapıyoruz?
If you're not sure, click it. If you've selected your lance.
Silahını mı seçiyoruz? Okey, tamam. Neye göre seçiyorum peki? Bunlar ne? Blaster. Tamam, blaster olsun. Tamam. Bunun belli bir şeyi var mı?
Okay, now let's try out some combat.
Oh, oh, aşırı hızlı.
Let's see how long it takes you to kill these bots.
Hızlı açıyor baya. Ha, bu tek tek mi sıkıyor? Sekiyor lan. Bayağı sekiyormuş bu arada. Oo, ben yetişemiyorum. Değiştirebiliyor muyum peki?
Great.
F mi?
Want to try again? I can make that happen for you. When you feel like it, head to the target site for a real battle.
F2. Yok. Ha, H ile değiştirebiliyormuşum. Tamam. Ben şunu bir değiştireyim. Hem şu Blaster'ı da denemedik. Ready. Tamam, bir de buna bakalım. Bütün silahlar. Ha, bunun yine kontrolü bir tık daha iyi gibi. Tamam.
Great. Want to try again? I can make that happen for you.
O iş.
When you feel like it, head to the target site for a real battle.
İçine girince. Ama sizin içine. Ha yok, tamam. Bir girelim bakalım ya.
Time for a real battle.
Zamanla alışacağız gibi.
Show us what you've got. This kind of match. There's
Kart olayları çok değişikti. Bir kart olaylarına bakalım bakalım. Şimdi onu mu gösterecek?
know why it's called Shard Clash? Shard cards. These are 3 shard cards. Shard cards cost different amounts. These are... Click on the shard card to add a point.
Kartın gücünü arttırıyoruz sanırım seçtikçe. Bir de şunu seçelim. Tamam, ready diyelim.
You use your shard card. You chose magical, isn't it? All right, start the attack.
Nasıl kullanıyoruz?
First, pick up the converter.
Olsun. Açması çok hızlı bayağı. Ne yapıyorsun? Şimdi bunu mu götüreceğiz? Tamam, A'ya götür.
Now, go to Site A and plant the converter.
Go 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 go. O ne lan? Bayağı şeymiş bu da. Sonradan açılıyor. Ve bunlar bayağı sekiyor ya silahlar.
Here we are, the converter.
Ne yapıyor bu? Bomba mı? Ha, bombaymış. Senle nasıl yapacağız? 4'te kuruyoruz. Tamam.
The converter is now operating.
Kurma güzelmiş.
The Eye of the Reaper is changing the scene and detecting nearby enemies.
Aa.
Now, defend the converter. If your enemies defuse it, you lose.
Aynı zamanda adamları gösteriyor bize. Bu sekme olayına hala alışamadım ya.
You're winning! Defend that converter!
Böyle bir şey yapsam acaba? Ne yapıyoruz? Kaçalım mı?
You did very well.
Ha, kaçmıyoruz mu?
I'll see you back at the base.
Benim mouse'da mı sıkıntı var? Bende mi sıkıntı var? <laughs> İsmail diyelim. Her seferinde sanırım kart verecek bize. <clears throat> Superfly. Çok değişik şeyler var. Ha, buradan ha, PES kısmı var. Okey. Ne yapıyoruz? PES'te bunları açıyoruz. Daha açılmamış ha. Bize kartları PES'ten mi verecek acaba? Manager, kariyer, Ranked standart. Tamam. Burada şeyleri görüyoruz. Tamam. Ah, bu kadar. <laughs> Biraz sekme olayları çok değişik. Onun haricinde <clears throat> farklı bir oyun gerçekten. Şimdi bir de ilk oynanış yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda da bunun oynanışını göstereceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl oynamışız. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.